Merhaba arkadaşlar, Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde düz siyah renkte bir tane yazmam var. Buna güzel kolay çıtı pıtı bir tane modelin yapımını anlatacağım sizlere. Renk olarak yeşil renk yapraklara kullanacağım. Açık lila rengim var arkadaşlar. Pembe rengim var, sarı, krem rengi. Bunlar çiçeklerle kullanacağım. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone olup videolarıma beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buradaki zürafaya düğümümü attım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Birkaç tane zürafa yapacağım buraya. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya battım. Buraya çiçek için bir tane yuva yapıyorum. Yuvanın içine batarak geriye döndüm. Buradaki yuvanın içine arkadaşlar 6 tane sinek kanadı yapacağım.
4 tane oldu. 5 tane oldu. 6 tane sinek kanadı oldu arkadaşlar. Tekrar araya zürafa yapacağım. Araya 8 tane zürafa yapacağım. 3 oldu. 5 tane oldu. 6, 7, 8 tane oldu arkadaşlar. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafanın içine battım.
Geriye dönerek yuvanın içine tekrar batıyorum. Aynı şekilde buraya da 6 tane sinek kanadı yapacağım. Tekrar arkadaşlar yapraklarını tamamladım. Yapraklar bu şekilde olacak. 6 tane sinek kanadı yapmıştım. Üçüncü sinek kanadının içine düğüm atacağım. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar geriye döndüm. Buradaki yuvanın içine bir tane düğüm atıyorum. Buraya 7 tane pırpır yapacağım. 3 oldu. 5 oldu. 6, 7 tane pırpır oldu. Arkadaşlar diğer çiçeği de yaptım. Şimdi şuradaki boşluğa bir tane küçük sarı renkle düğüm atacağım.
Aynı şekilde diğerine de yapıyorum. İğnemi aradan geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini yapıp fiyat bilgisiyle tekrar döneceğim. Modeli tamamladım arkadaşlar. Model bu şekilde. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Siyah renge de çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Desenli yazmalara da çok güzel olur arkadaşlar bu. Çıtı pıtı bir model. Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek, yani bu sıklıkta 180 liradan başlayabilirsiniz bu modele. 200 liraya da yapabilirsiniz. Arası sık arkadaşlar. Arasını seyreltirseniz fiyat konusunda değişiklik yapabilirsiniz. Yani bu sıklıkta da çok güzel bir model oldu. Çıtı pıtı olduğu için arası açık olduğunda yani bilmiyorum nasıl durur. Uğraştırıcı bir model arkadaşlar. Kolay görünüyor ama uğraştırıyor biraz. Benim görüşüm bu şekilde. Yine de son söz sizin, karar sizin arkadaşlar. Kendi el emeğinize göre fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Bu benim görüşüm. Arkadaşlar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.